Bir dakika, seni hemen bir aradan çıkaralım dostum. Sen bir git. Oğlum nasıl düşmedin Allah aşkına? Git ya. Lan düş. Tamam aldım. Sabreden derviş muradına ermiş. Bu arkadaş niye bu kadar gergin ya? Vallahi çok gerginsin kankam, bir git ya. Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sonoyuncu serverında Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fark etmişsinizdir, artık günde 2 tane video atmaya çalışıyorum. Onları izleyip like atarsanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Sarı kankim galiba yükselmiş durumda şu an. Ben buraya geçsem kafam atlamasa bir şey bilmiyorum diyecektim zaten. Dediğim gibi oldu abi. O nereye düştü o çocuk bu arada? Kanka shift basıyorsun ve ben görmüyorum, tamam mı? O yaşandı şu an. Hemen kıralım bedeni dostum. Arkadaşlar bakın bak, bu blok bizim hayatımızı kurtaracak şimdi, bakın izleyin. Oturdun o bloğa, hayatın kaydı, haberin olsun ha. Bu arada hile vakası mı yedik? Güzel hile uvusbu çocuğu. Bu arada arkadaşlar gerçekten hiç ısınık değilim. İşten yeni geldim. Direkt video çekmeye oturdum. Pembe çakalsın ha. Şu pembeyi aradan çıkaralım, sonra da kırmızıya akarız abi. Nerede şu an pembe? Gel lan buraya. Kanka kaçamayacaksın bu arada, haberin olsun ha. At onları aşağı. Kaçamayacaksın dedim ben sana. Kırılmama son 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kırıldım. Arkadaşlar kırıldım deyince adımı lobileyip kazanmam peki. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar keşke sonoyuncu ekibi bana bir disguise yetkisi verse. Gerçekten oyunda bayağı bir tanıyan var. O yüzden de bayağı bir sıkıntı oluyor benim için. Kankam seni bir aşağı uğurlayabilir miyiz? Çok iyi. Bu arada adama 360 attım ha. Hemen bedeni kırıyorum dostum. Arkadaşlar şu arkadaşa bir iki sağ sol yapmamız gerekiyor. Arkası duvarda olması hiç sıkıntı değil. Tamam aldık güzel bir şekilde. Ya şu mouse'un kablosu beni deli etti. Elimin üstüne geçip duruyor. Ve tıklamamı engelliyor abi. Arkadaşlar bu adam beni gördü mü şu an? Bunu hain bir pusu yapmak istiyorum bu arkadaşa. Kankam ben pusulayla vurdum bu arada. Bu arada güzel tenledim adamı. Arkadaşlar bize morla mavi geliyor. Neyse bizim için fight çıkar en azından diyecektim. Ama yandan mor gelmesi biraz kötü olacak bize. Pardon, mavinin bize gelmesi biraz kötü oldu ya. Bir dakika, seni hemen bir aradan çıkaralım dostum. Sen bir git. Oğlum nasıl düşmedin Allah aşkına? Git ya. Lan düş. Tamam aldım. Bu arada bu çocuğun yatağı kırıkmış. Ben ne diyorum, niye kaçıyor ya? Seni bir eleyim de sonra mora gidelim falan filan. Kanka sen araya sıkıştın, haberin olsun ha. Ben de yapılıyorum. Arkan duvarda. Bak o kötü oldu. Gel buraya. Benim arkamda duvarda. Yes be. Aynı anda öldük ama sıkıntı yok abi. Sabreden derviş muradına ermiş. Bu arkadaş niye bu kadar gergin ya? Vallahi çok gerginsin kankam, bir git ya. Neyse aldık arkadaşı güzel bir şekilde. Hemen turkuazla hızlı bir şekilde eleyelim. Keyfimize bakalım valla. Kankam bir gitmeye ne dersin diyecektim. Tamam. Şöyle geçelim ben buraya. Oradan bana aniden hit atmaya çalışacak adam. Şöyle bir şey yapacağız bu arkadaşa. Karşısına birden çıkacağız abi. Böyle çıkacağız, karşısına dokunamayacak bana. Arkadaşlar biz bu oyunun artık senaryosunu yazmışız valla. Bu arada arkadaşın yatağı açıkmış. Direkt kırıyorum ya. Hiç uğraşmadan seni eleyelim. Videomuzu burada sonlandıralım diyecektim.
Dur. Orada küçük bir ek demiş olurum arkadaşlar. Çünkü ateş topundan hit yedim. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.